tercihinde faaliyet gösteren Tanker Şövket Araçları Müdürlüğü'nün ekibacı altından Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan Dahil İşler Naziri Süleyman Soylu'dan Tarih İşler Naziri Mevlüt Davutoğlu'ndan ve Adalet Bakanı Muhterem Abdülhamit Gül'den Ayşe Diriş ki Dekabr ayının 9'unda kesilecek nöbeti mehkeme mübariz mensup olup kurban olup özelliklerinin üzerine atılan yalan, şer, örtem ve iddiaların üzerinden götürülmesini ve azarttığa bırakılmasını heyetimiz ve bütün Azerbaycan halklarından haşir ediyoruz. Cemiliyeti olarak sıravi bir Azerbaycan vatandaşı gibi, Ali Başkomandanımız, Denab İlham Aliyev'den, Vise Prezidentimiz, meydan kanı meleğe varan ve Mübariz Bey'in içinde kömeği olabilen de bütün devlet kurumları organlarının reislerine karşı edilip Mübariz Bey'in de vatan ordununun adasını, adasının bize bizlere desteklesinler. Biz buradan bir daha Azerbaycan halkına, bütün Azerbaycan döviz hafiflerine, bütün hafiflere, yazıçlarımıza ve yazı emekçilerimize destekledik ve onları birliği olmamı sağlıyoruz. Çünkü biz biz işler पर <laughs>